İstanbul Büyükçekmece'de 60 yaşındaki Numan Kol park yerinden çıkarken bir kadına hafif şekilde çarptıktan sonra darp edildi. Aldığı darbeler sonucu yere düşen Kol iddiaya göre kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Olay Beykent metrobüs durağı yakınındaki bir akaryakıt istasyonunda gerçekleşti. Pastaneden ayrılan Numan Kol aracına binerken geri manevra yaptığı sırada Şevval K'ye çarptı. Duruma öfkelenen kadının yakını N'ye aracın camını yumrukladı. Numan Kol araçtan inince kendisine tokat atıldı ve yere düştü. Kolun yere yığılması üzerine saldırganlardan biri kalp masajı yaptı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Kol'u hastaneye kaldırdı ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Kesin ölüm nedeni otopsiyle belirlenecek. Olayın ardından NY ve kavgaya karışan HY polis tarafından gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen NY tutuklanırken HY adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kol'un cenazesinin Trabzon'da toprağa verileceği öğrenildi.